O çok ünlü sadrazamın öldürülmesine daha gelmedik. Bırakın onu, o cihan padişahının iktidar hırsıyla kendi oğlunu yandaki çadırda boğdurtmasına gelmedik. Yani tarihi çok kurcalamayalım. Tarihin çok övünülecek güzel tarafları olduğu gibi bugünkü idrakimizle bağdaşmayacak olan çok acı tarafları var. Daha önce bir vesileyle söyledim. Tarihten alacaksak bir şey, oturalım, e, Yunus Emre'yi çocuklarımıza öğretelim, okutalım, anlatalım. Hacı Bayram Veli'yi okutalım, anlatalım. Hacı Bektaş Veli'yi okutalım, anlatalım. Tarihte edebi kimlikler, kişilikler, bu Anadolu erenleri, bunlar çok daha güzel örneklerdir. Biz padişahlar üzerinden ecdadımız falan diye gidersek çok çocuklarımıza da mahcup olabiliriz.